Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ehliyet sürecini anlatacağım. İşte bu süreçte neler oluyor, nasıl ehliyet alınıyor, bunları anlatacağım. Öncelikle ehliyet almak istiyorsanız, yani ne olursa olsun bu işte motosiklet olur, araba olur, bu tür ehliyet almak istiyorsanız zaten sürücü kursuna gidip önce başvuru yapmanız gerekiyor. Kayıt olmanız gerekiyor sürücü kursuna. Ondan sonra sürücü kursuna kayıt olduktan sonra zaten belirli zaman sonra sizi derse çağırmaya başlıyorlar. Derse çağırdıktan sonra işte bu ders yine 7 ders oluyor. İşte teorik olarak anlatılıyor. Tabii pandemi döneminde nasıl olur? Artık uzaktan olabiliyor veya kaldırırlarsa yüz yüze olarak yapıyorlar. Şimdi bunları yaptığımızı varsayalım. Diyelim ki bu 7 dersi yaptık. İşte ilk yardım olsun filan. Ya zaten çok da kasmanıza gerek yok. Çıkmış soruları çözerek zaten gayet basit bir şekilde geçebilirsiniz. Bunu geçtikten sonra belirli bir zaman sonra, tabii bu pandemi dolayısıyla bu süreler uzayabiliyor. Normalde işte bir ay filan, eğer siz sırf hiç sıfırdan başlamışsınız, hani hiçbir şey bilmiyorsanız, işte motor olsun, araba olsun, sizi simülasyona çağırıyorlar. İşte nasıl olduğunuzu orada hocaya gösteriyorsunuz. İyiyseniz işte sizi zaten direkt direksiyon dersine çağırıyorlar. Şimdi bu birkaç ders boyunca sürebiliyor simülasyon dersi. Orada daha çok alışma gibi antrenman yapıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra zaten iyi olduğunuzda sizi direksiyon sınavına, sınavı diyorum, dersine çağırıyorlar. Ama bu da yine belirli bir zaman sonra, bir hafta iki haftalık bir dilimde sizi direksiyon dersine çağırıyorlar. İşte size hangi hoca denk geliyorsa o hoca ile birlikte ilk başta işte arabanın veya motosikletin, artık motorlarda da gösteriliyor. İşte motorla ilgili bölümleri, arka bagajla ilgili, araç iç tanıtımı, dışı tanıtımı gibi unsurları size video şeklinde atıyorlar ve siz bunlara bakıyorsunuz. Sonra birinci ders diyelim ki böyle şeylerle ikinci ders, üçüncü ders, 7 ders boyunca yapılıyor. 7 ders boyunca biz sınavda nelerden sorumlu olacağız? Onları söyleyelim. Paralel park yapılıyor. L park şeklinde. Ondan sonra işte geri 25 metre geri gitme alanı var. Burada 25 metre geri gidiyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra ani fren alanı veya işte yokuş kalkış yerine gidiyorsunuz. Arabayı stop etmeden işte kaldır veya motor şeklinde devam ediyor. Ondan sonra işte <clears throat> bunları yaptıktan sonra zaten 5 unsurdan sınava dahil oluyorsunuz. L park, işte geri geliş dedik, geri 25 metre gelme mesafesi var, onu yaptık. Paralel park yaptık. Ani fren ve yokuş kalkma yerinde arabayı stop etmeden kaldırıyorsunuz. Bu 5 temel unsurdan sınava dahil oluyorsunuz. Şimdi bu 5'ini diyelim ki 7 ders boyunca gördünüz, yaptınız, yaptınız. Artık 7 ders bittikten sonra yine söylüyorum, pandemi döneminden dolayı bu süreler uzayabiliyor. Eğer pandemi dönemini kapsamaz isek hemen o haftanın cumartesi veya pazar günü zaten yoğunluğa göre, yoğunluk olmazsa zaten direkt siz sınavınız, dersiniz bittiği andaki haftanın cumartesi veya pazar günü ne yapıyorsunuz? Zaten sürücü kursunda sizin sınav giriş belgeniz hazırlanıyor ve size veriliyor. Saati orada her şeyi yazıyor. Sonra bu saatte aracın park yerinde beklemeniz gerekiyor. Sonra işte komisyonlar geliyor. Komisyonlar ne yapıyor? Sınava işte 5 dakika kala zaten sınav saatinde 5 dakika kala sizin resminizi çekiyor, eşleştiriyor. Daha sonra zaten ön kaputtan başlıyorsunuz. Ve ön kaputu açtıktan sonra arabanın iç donanımlarını, işte motor donanımlarını filan anlattıktan sonra arka tarafa geçiyorsunuz. Arka bölümü anlattıktan sonra araç içi tanıtımla ilgili bazı unsurlardan soru geliyor. Bunları yaptıktan sonra zaten hazırsanız başlayalım diyerek sınavınız başlıyor. Ve bu sınavdan başarılı olarak geçtiğinizden sonra ki adımını söylersek zaten arabayı aldığınız yere kadar, yani sınav başlama yerine kadar komple güzergaha geçtikten sonra getirdiyseniz sınavınız başarılı olarak gerçekleşiyor. Bu başarı zaten hocalar da geçtiniz veya geçmediniz, komisyon üyeleri de söylüyor. Bunu yaptıktan sonra bir haftalık dilimde sizin sertifikanız hazırlanıyor kurs tarafından ve Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderiliyor onun için. Ve onaylattıktan sonra geri geliyor, size veriyorlar. Verdikten sonraki işleminiz artık size kalıyor. Harç ücretini yatırıyorsunuz. Ya 1090 lira 10 kuruş. 10 kuruş almayla ne yapacaklarsa bilmiyorum. 10 kuruş yüzünden yatırmakta biraz zorluk çekebilirsiniz. Ama yatırdıktan sonra ise o makbuzunu alıyorsunuz. Zaten o dediğim sertifikanın içinde sağlık raporu, işte aracınızı almaya hak kazandığınız belgeler yer alıyor. İçine atıyorsunuz. Sonra randevu alıyorsunuz. Bu randevu zaten bir sonraki videoda gerçekleşecek, göreceğim, göstereceğim. Randevuyu aldıktan sonra randevu saatinde gidiyorsunuz ve Randevunuzu aldıktan sonra gidiyorsunuz randevu saatinde nüfus müdürlüğüne. Ondan sonra zaten orada gerekli işlemleri yaptıktan sonra artık işte bir haftadan 15 güne kadar artık yoğunluğa göre sizin belgeniz PTT veya işte hangi kargo birimiyle gelecekse sizin kartınız geliyor. İşlem bundan ibaret oluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma destek için abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.